I will suck, I will suck.
Short maybe.
Bro, I'm
Uh, one B.
Oh! Let me kill him.
You are so good. B man. G G man. G G man. G G man.
C T. Arka.
Double iki, C uzun. Double iki. Son double door'du. En son double door'du. C T kaldı bir.
Helal alırım.
Double door.
Helal lan.
Nice.
Yaparım. Bilirsiniz yaparım böyle şeyler.
Ama yani gireceğiz seninle V S'ye, tamam mı? Sen hemen avantajlı olacaksın. Dün attığım vuruş izledin.
Tarek gitti.
Side.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Lan o hareketi yapsaydım bütün chat bir... Ah! Altıma bir şey girmemiş.
Ee, lambada.
Şunu al kur, şunu al kur.
Bende.
Ben neredeyim abi?
Altıma bir şey girmemiş.
Sıcı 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 sıcı.
Bir düşman kaldı.
Ananızı sikerim ha.
Tertemiz.
Ya bu ne abi?
Savunucular kazandı.
Helal oğlum.
Ah! Görüş kısıtlanıyor.
Baba bu, bu adam kaç yaşında adam hala Valorant oynuyor burada ya.
Yaştan girmeyelim ya.
Pardon abi.
Çektik mi?
Çekmeyelim ya. Çekmeyelim.
Forslamayalım mı?
Ya.
Okey.
Vereyim imkan, gel bak operatör var gel.
At lan.
İmkan diyor.
Bana oyunda operatör atsa CNED olurum. At amına koyayım.
üç yüz altmış Hz istiyor herif monitör.
Bir de onun abisi var. Şerefi ver lan.
Oğlum.
Şerefi ver, şerefi ver.
Al. Pistolünü at lan. Pistolünü at lan.
Attım attım var.
Oğlum nereye gitsem oraya ne etkiliyor?
Yakın yakın sağ. Oğlum altıma sıçtım.
Av başladı. Dikkat dikkat.
Vur lan.
Bıçak bıçak bıçak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hat-trick. Bir düşman kaldı.
Tam sol.
Adam harbiden imkan verdi. Bak kimin operatörüyle yaptın söyle. Söyle.
Adını sikeyim çok iyi.
Söyle. Söyle.
Alır.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Adımı söyle.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Söyle. Kimin
Heals come up to keep himself suppressed. Four on two, and CNED Bladestorm. So much done with this, but he misses first.
Lan sen Lego!
Lego!
Bu!
We go to overtime.
Let's go!
There is so little separating these two teams. O T is going
Ne yaptı?
Massive.
Memo sandım.
Ha yok.
Orta bir.
B B L Aslan Maşatov.
Ekolar yine elden gidiyor.
Ne ekosu oğlum? Bir pantom. Bak.
Eko oğlum, O fantom benim fantomum, ben attım oraya.
Nereye attın oğlum? Bir operatör vurdum. Bir tane Odin vurdum amına koyayım. Bir, biri
Levu bekliyor galiba.
Aslan.
Evet, B'de bekliyor amına koyayım.
Aslan.
Ya. Bir dakika.
Double door'dan girer, Spike bizdeydi.
A'da trapler var.
Aslan sens kaç lan?
Yok yok, Spike C'de ya. C'de.
Aslan sensi soruyorlar.
Dakika.
Helal lan. Nice lan. He? Aa kanka alt taptaydım lan. Alt taptaydım. Lant içindeymiş.
Adam kalmıyor ki. Bir dakika ya. Silah atar mı? Geldim. Şey yapabiliyor musunuz lan? Kaldırabiliyor musunuz onu?
Biraz geri gel. Biraz geri gel. Cık, olmuyor.
Sen boş ver.
Olmuyor mu hareket?
yolla beni.
Ya olur gel. Şey yaparım da.
Sen, sen beni yap. O adam çıkar, onu kendi çıkar amına koyayım.
İleri.
Ulan dur, yapamadım.
Ne haber?
İyi kanka. Oluyor mu bu iş? Oldu lan.
Abi ben ben gidiyorum, ben bu aim'le oyun oyun oynayamam amına koyayım. Sağına bakıyorum ben de. Gel gel Veli. üç, iki, bir.
Düşman yerde. Tarek gitti. Senin için.
Araba attı.
Dikkat dikkat.
Seç heal heal heal. Var mı?
Yok.
T P attı.
yetmiş sekiz raze City.
Simon için. Bir tane daha orada side'da.
Haydi kuruyor.
I'm flanking entrance right now.
Yes, all.
Can I be in garage?
One more backside.
Backside.
Noise.
I come. Can't see anyone outside. Could be in window. Left, left side window. Oh,
oh my
lol, what the fuck is going on?
Relax, Bro. What the fuck?
Break operator backside, operator backside.
Yeah, bench, bench.
Can you wall? Can you wall?
Heal me, heal me. Heal me, heal me.
Kendini illedi.
Ananı bacını sikeyim sen ya.
seksen beş canı vardı, kendini
Bir lobby. Backside.
Kanka seksen beş.
Evet, evet. Thanks for the heal, brother.
Kanka bir drop atsana.
Bir
He's close, close, I tagged him, I tagged him.
I flashed him.
Nice.
One behind sight.
Can you heal me?
Maybe lamps.
Maybe showers as well. Let's take lamps. You have lamps?
Heaven, heaven. And shower? Oh no.
City. Heaven your ace.
Nice. Uh, What the fuck?
What the fuck, man? There's an O P.